Multiple skleroz hastalığı kronik, ilerleyici ve engellilik bırakma potansiyeli yüksek olan bir santral sinir sistemi hastalığıdır. Patolojisinde hem enflamasyon hem de nörodejenerasyon vardır. Ve MS'li bireylerin ve ailelerinin ve toplumun üzerinde büyük bir etkisi olan bu hastalığın toplum üzerinde de bir külfet oluşturduğunu biliyoruz. Bütün dünyada prevalansının coğrafik bir dağılım gösterdiğini bize gösterdi bugüne kadarki bilgilerimiz. Ve bütün dünyada 3 milyon civarında multiple skleroz hastası var. Bizim ülkemizin nüfusu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin nüfusu da 400 bindir. Ve adamız Akdeniz'in doğusunda 34. ve 35. enlemlerde bulunuyor coğrafik olarak. Aslında bizim bilgilerimiz ve yaptığımız çalışmalar multiple skleroz hastalığının bizim adamızda beklenenden, sanılandan çok daha yüksek olduğunu göstermiştir. 400 bin nüfuslu ülkemizde yaklaşık 400 tane MS hastamız vardır. Bu da bize prevalansının aslında 100 binde en az 97 olduğunu göstermektedir. Ve Kuzey Kıbrıs MS açısından yüksek riskli bir ülkedir. Yıllık ortalama insidansın da Avrupa ülkelerindeki ortalama insidanstan yüksek olduğunu biliyoruz. Avrupa ülkelerindeki insidans ortalama 100 binde 4.6 iken bizim ülkemizde MS'in insidansı 100 binde 6 civarındadır. Bu da her yıl yüksek oranda yeni hastaların eklendiğini bize göstermektedir. Nörolojinin babası Jean-Martin Charcot 1868 yılında MS hastalığını nöropatolojik ve klinik olarak tanımladı. Ve hastalık tanımlandıktan sonra bir vücut olarak yaşamımıza girdi, vücut buldu. Artık MS hastalığı bir gerçeklik olarak karşımızda durdu. O zamandan beri hastalığın tedavisiyle ilgili insanların, MS'li bireylerin bir umudu oluşmaya başlandı. Madem ki hastalık tanımlanmıştı, o zaman tedavisi de bulunmalıydı. Ama 1950'li yıllarda kortikosteroidlerin bulunmasına kadar MS hastalığında tedavi açısından çok bir gücümüz yoktu. 1960'lı yıllarda MS hastalığının atakları kortikosteroidlerle tedavi edilmeye başlandı. Ama hastalığın yönetilmesi için uzun bir süre daha beklememiz gerekti. O da 1990'lı yılların ikinci yarısından sonra hastalığın seyrini etkileyen ilaçların hayatımıza girmesiyle 2000'li yıllarda bu tedavi seçeneklerinin sayılarının artıp artması ile birlikte biz artık MS hastalığını yönetebilir olduk. Bugün içinde bulunduğumuz koşullarda hem MS hastalığının tanısında çok önemli aşamalar kaydettik. Erken tanı koymakta, doğru tanı koymakta, Ve birçok tedavi seçeneğiyle de hastalığı büyük oranda yönetebiliyoruz artık. Bu güvenle geleceğe iyimser bakıyoruz ve hastalarımızla birlikte gülümsüyoruz. Biz MS'i tanıyoruz. Biz MS'i tedavi edebiliyoruz. Biz MS'in seyrini yönetebiliyoruz. Elbette zorlandığımız durumlar vardır. Ama bu uzun yolculukta, MS'le yürünen bir yolda hekimler, sağlık çalışanları, hastalar, MS'le ilgilenen sivil toplumlar hep birlikteyiz ve güçlüyüz.